Ebedi mavilikler ülkesinden merhaba. Kadim zamanlardan beri bu bölgenin çocukları denizin köpüklü boyuna yatmak için elleriyle oyuncak tekneler yaptılar. Denizin kıyısında büyüdü o çocuklar. Oyuncakları bile ahşap tekneydi onların. Onlar büyüdü, tekneler büyüdü. Bu tarih boyunca hep böyle devam etti. Mavinin, yeşilin her tonunda bir cümbüş yaratacağı Bursa sizi bekliyor. Bursa deniz demektir. Burada bütün yollar denize çıkar. Her köşesi denizle öpüşür. Her sahili bir başka güzel, bir başka endamlıdır. Sıcak kumlarına basıp tarihin yıkandığı bu koylarda her gün bir başka güzellikle tanışma fırsatın var. Bir sevdadır Bursa. Bursa merkezden Mudanya'ya doğru devam edin. Denizin hiçbir parfümle kabul etmez iyot kokusu sana doğru yolu gösterecektir. Doğanın görkemi seni büyüleyecek. Burası doğa kahramanlar ülkesidir. Bir doğanın içinde yürürsün. Doğadan gelen rüzgarın sesini duyarsın. Doğanın görkemini hayal edersin. Bursa dört mevsim güzeldir. Bursa tacını takarak bakarken Marmara'ya, incileri etrafına halka olmuştur. Karacabey, Mudanya, Gemlik, onlar tacın incileridir. Her birinde ayrı bir lezzet, farklı bir rayiha, eğlence ve deniz seni bekler. Bursa'nın yanık tenli, güler yüzlü, dost canlısı insanlarından merhaba. Mavinin her rengini gözlerinde görürüm diyen şairinden merhaba.
Bursa kralları, kraliçeleri, şeyhleri, dünyanın en ünlü sanatçılarını misafir etti otellerinde, guretlerinde. Öğrencilerin neşeli kahkahaları ısıttı kış akşamlarını. O kadar geniş ki kucağı, herkese yer var. Kim olursan ol gel. Paylaştıkça büyür mutluluk Bursa'nın. Yorulunca köpüklü bir Türk kahvesi içimi, mola. Bir kıyı kahvesinde oturup devasa turist gemilerinden gelen gezginleri izlerken ince belli bardakta içtiğin bergamot kokulu çay senin ve dostlarının hem içini hem kalbini ısıtacak. Bursa deniz, deniz balık demekse karidesler, kalamarlar, nar çiçeği renginde bu barbunlar hep senin için kızarır. Lal renginde bir kadehte şarap. Sağlığına hoş geldin. Burada açılan her kapı seni başka bir aleme taşır. Bursa sürprizler kentidir. Yeni dostlar, yeni arkadaşlar edineceksin. Belki de ömür boyu sürecek birlikteliğin. Ama şunu iyi biliyoruz ki bu kadar güzel şarkı söylediğine sen bile şaşıracaksın Bursa'nın. Pazarlarını, çarşılarını dolaş. Şeftalinin unuttuğu kokusunu yeniden keşfet. El emeği göz nuru hediyelikler, oyalı yemeliler. Direklerden, Karyalılardan, Osmanlı'dan bütün zamana kadar ahşap gemiler yapıldı. Sonra balıkçı gemileri, süngerli tekneler yaptılar. Şimdi rüzgar topluyor beyaz yelkenli Bursa guretleri dünya denizlerinde. Başka yerde nur içinde yatacağına buraya gel nur içinde yaşa diyenlerden merhaba.
Bursa dört mevsim yaşar. Gündüzü begonvil, gecesi menekşe kokar. Yüreği o kadar büyük ki Bursa'nın bütün dünyaya yer açabilir. Sevgisini, denizini, güneşini sizlerle paylaşmak ister.